Merhabalar, bugün sizlere Albert Einstein hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yahudi fizikçi Albert Einstein on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Alman İmparatorluğu'nun Ulm kentinde dünyaya geldi. bin dokuz yüz yılında Einstein Zürih Üniversitesi'nden fizik diploması ile mezun oldu. Eski bir sınıf arkadaşının babası kendisine Bern'de bir patent ofisinde asistan müfettiş olarak iş buldu. Elektromanyetik cihazlar için patent başvurularını inceledi. bin dokuz yüz beş yılı Einstein için bir mucize yılı oldu ve o dönemde kuramları hemen benimsememiş olsa da ileride fizikte devrim yaratacak olan dört makale yayımladı. bin dokuz yüz sekizde artık oldukça tanınmış büyük bir bilim adamı olarak tanınıyordu ve Bern Üniversitesi'nde öğretmen olarak atanmıştı. Sonraki sene patent ofisindeki işinden ve öğretmenlikten ayrıldı ve Zürih Üniversitesi'nde fizik doçentliğine başladı. bin dokuz yüz on bir yılında Prag'da Karl Ferdinand Üniversitesi'nde profesörlük unvanı aldı. bin dokuz yüz on dört yılında Almanya'ya döndü. Kaiser Wilhelm Fizik Enstitüsü'nde yönetici, Berlin Humboldt Üniversitesi'nde profesör oldu. bin dokuz yüz on bir yılında yeni genel görelilik kuramına göre başka bir yıldız ışığının Güneş tarafından kırılacağını hesaplamıştır. Bu tahmini Arthur Eddington bin dokuz yüz on dokuzdaki güneş tutulması gözleminde doğrulanmıştır. Bu olayın uluslararası basında haber alması Einstein'ı dünyaca ünlü yapmıştır. Prusya Bilim Akademisi'nin bir üyesi olmuştur. bin dokuz yüz on dört yılında Max Planck'ın kişisel ricası ile Almanya'ya geri döndü. bin dokuz yüz on altı yılında Einstein Alman Fizik Derneği'nin başkanı olmuştur. bin dokuz yüz yirmi bir yılında fotoelektrik etki üzerine çalışmaları nedeniyle Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. O dönemde görelilik hala tartışmalı olduğu için ödül fotoelektrik etkisi açıklaması nedeniyle verilmiştir. bin dokuz yüz yirmi beş yılında da Royal Society tarafından Copley Medal almıştır. Nazi Partisi'nin iktidara yükselişi nedeniyle bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'yı terk etti ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Princeton, New Jersey'de Institute for Advanced Study'de görev aldı ve ölümüne kadar burada kaldı. iki yüz yıldır Newton mekaniğinin hakim olduğu uzay anlayışında Einstein özel görelilik ve genel görelilik kuramları ile bir devrim yaratmıştır. Sadece matematik hesaplamalar ve denklemler ile oluşturduğu kuramları sonradan deneysel olarak defalarca doğrulamıştır. E eşittir M C kare denklemiyle formüle ettiği kütle enerjiye eşdeğerliği yıldızların nasıl enerji oluşturduğunu açıklama getirmiş ve nükleer teknolojinin önünü açmıştır. Fotoelektrik etki ve Brown hareketine getirdiği matematiksel açıklamalar modern fiziğe diğer katkıları arasındadır. Einstein kuantum mekaniğinin bazı sonuçlarına özellikle belirsizlik ilkesi oldukça şüpheli yaklaşmış, bu yaklaşımı ileride geniş kabul görmüştür.
Einstein, Nazilerin nükleer bomba geliştirmesi endişesiyle A B D Başkanı Franklin Roosevelt'e bir mektup göndermiş, A B D'nin nükleer çalışmalara başlamasını tavsiye etmiştir. Holocaust sonrası Yahudilerin kendi ülkelerine sahip olması gerektiği fikrini savunmuş, İsrail kuruluşuna destek vermiştir. Çeşitli söyleşilerde Yahudilik dinine ve diğer kutsal kitaplara inanmadığını belirtmiş, sosyalizme sempati duyan bir makale yayımlamıştır. Bertrand Russell ile birlikte nükleer silahlara karşı bir manifesto da yayımlamıştır. Einstein hayatı boyunca üç yüzden fazla bilimsel makale yayımlamıştır. Ayrıca yüz elliden fazla bilim dışı çalışmaları da olmuştur. Başarılı ve eserleri nedeniyle Einstein sözcüğü dahi ile eş anlamlı olarak kullanılmaya başlamıştır. bin dokuz yüz doksan dokuzun sonlarında yüz ileri gelen fizikçi ile gerçekleştirilen Milenyum oylamasında Einstein tüm zamanların en iyi fizikçiler arasında birinci sırayı almıştır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.